Ve Ali Koç yeni Kim min jaesini buldu. Yönetim Koreli yıldız gibi aynı performansı alıp aynı paraları kazandırabilecek yeni yeteneği keşfetti. Kim min Jae'yi genç yaşında keşfedip uzak doğudan çekip çıkartan Fenerbahçe bu kez de Kazakistan ve Zenit formasıyla önemli başarılara imza atan Nuraly Alip'i istiyor. 23 yaşında olmasına rağmen tam 30 kez Kazak milli takımının formasını giyen yıldız futbolcu burada ortaya koyduğu performansla devlerin dikkatini çekmeyi başardı. Bu devlerden birisi de Fenerbahçe. Kazakistan H grubunda play-off oynama hakkı kazanırken Kazakistan savunmasında dikkat çeken oyunculardan biri de Nuraly Alip'ti. Genç stoper Zenit'te ise bu sezon 13 maçta 946 dakika oynadı. Rusya Ligi'nde oyunuyla dikkat çeken savunmacılar içinde ön planda yer alıyor. Bu performansıyla kendisini takip edenleri etkileyen Alip'in kapısını ilk çalan takım ise Fenerbahçe oldu. Çünkü Sarı lacivertli ekip Türkiye'de yerli statüsünde oynama şansı olan Alip'i hemen getirip yabancı kontenjanı sorununu da aşmak istiyor. Eğer Çağlar Soyuncu gibi bir duvar transfer edilemezse, kiralık olarak sarı lacivertli forma giydirilemezse Nuraly Alip iyi bir seçenek olarak ön planda yer alıyor. Fenerbahçe'nin piyasa değeri 2 milyon euro olarak gösterilen oyuncu için Zenit kulübüyle görüşmelerde bulunduğu bildirildi. Rus basını Zenit'in kadroda banko oynayan yıldızını satma niyetinde olmadığını ancak Fenerbahçe'nin bu konuda bu yetenek için ısrarcı olduğunu duyurdu. Oyuncu eğer Avrupa'ya açılmak istiyorsa sıçramak için formasını giyeceği tek takım Fenerbahçe olabilir. Çünkü en son sattığı stoper şu an Bayern Münih'te oynuyor ve Ballon d'Or'a bile aday gösterildi. Bu yükselmeyi Alip istiyorsa Fenerbahçe'ye gelmeli.